Otonom hareket edebilme kabiliyetine sahip hava ve kara araçları geliştiriyor, milli teknoloji hamlesinin oluşturduğu geleneğin bayrak taşıyıcılığını üstleniyorlar.
İTÜNOM İnsansız Hava Araçları Takımı iki bin on dört yılında Uçak Uzay Fakültesi bünyesinde kuruldu. Şu anda e, mekanik ekipte e, katılacağımız yarışmalar için e, sabit kanatlı İHA'lar tasarlamaktayız ve bu tasarımların hepsi kendimize ait.
Onları diğer takımlardan farklı kılansa az kişiyle çok iş başarmaları.
Bizim ekibimiz on dört kişi ve az kişiyle çalışarak herkesin daha fazla sorumluluk almasını istiyoruz.
İnsansız hava araçları takımında yalnızca uçak mühendisliği öğrencileri yok. Bilgisayar mühendisliğinden elektrik elektroniğe kadar farklı bölümlerden öğrenciler uyum içinde çalışıyor.
Biz burada İTÜNOM İnsansız Hava Aracı takımı olarak üç ana ekipten oluşuyoruz. Bunlar mekanik, yazılım ve aviyonik olarak ayrılıyor.
İTÜNOM İHA takımı yurt içi ve yurt dışında birçok yarışmaya katıldı, pek çok ödül kazandı. iki bin on yedide Amerika'da düzenlenen A U S I SOAS yarışmasında en iyi döner kanat tasarımı alanında birinci oldular. iki bin on dokuz yılındaki Teknofest'te ise Savaşan İHA kategorisinde en iyi derecenin sahibi oldular. İTÜNOM İHA takımı çalışmalarını sürdürebilmesi için sponsor desteği bekliyor.
Haftada on sekiz saatlerini bu atölyede çalışarak geçiren takımın en büyük hedeflerinin başında ülkemizi uluslararası arenada gururla temsil etmek geliyor.
Yerli ve milli Ar-Ge çalışmalarımız ile başta A U S I SUAS yarışmasında ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeyi amaçlamaktayız.
İTÜNOM İHA takımı yeni başarılara imza atmak için çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor.